ÖSYM'nin kullandığı bir soru kalıbı. Bazen kolay soruyorlar, bazen orta soruyorlar. Çok zoruna rastlamadık ama yine de gösterelim. Şimdi gerçel sayılar tanımlı fx ve gx fonksiyonları biçiminde tanımlanıyormuş. F a artı 2. Yani biz x gördüğümüz yere a artı 2 yazıyorum. Eşittir. Diyor ki g a artı 5. Yalnız dikkat ederseniz bunun içi x artı 1 a artı 5 ise biz x yerine a artı 4 yazacağız. Yani a artı 4'ün karesi eksi a artı 4 bölü 2. Şimdi arkadaşlar bu da 1'in karesi ya. Şöyle bir iki kare farkı yapalım. A artı 2 artı 1 bir de a artı 2 eksi 1 bölü 3. Bakın burayı da a artı 4 parantezine alırsam a artı 4 eksi 1 oldu. Yani sol taraf a artı 3 çarpı a artı 1 bölü 3. Sağ tarafa geldim. Şurada 2'yi unutmuşum. A artı 4 çarpı a artı 3 bölü 2 gitti gitti. 2a artı 2 3a artı 12 ise arkadaşlar a buradan ne geldi? Eksi 10. Şimdi evet burada eksi 10 geldi ama şıklarda eksi 10 yok. Şimdi şurada sadeleştirdiğimiz ifadeleri sıfıra eşitlemeyi unutmuyoruz. Çünkü iki tarafı da sıfır yapar. A'mız da eksi 13'tür. Bence çıkmaya aday bir soru. Neden çıkmaya aday bir soru? ÖSYM'nin son 8 yılda 2024 hariç fonksiyonda işlemlerle alakalı her sene soru sordu. Çıkabilecek güzel bir soru tarzı olmuş. Orijinal yayınlarına teşekkür ederiz.